Sessiz.
Sükunetimizi koruyacağız yine. Biz bunlar caminin avlusuna işediler, affedersiniz. Bu kelimeyi kullanmak istemezdim. Ama bunu yaptılar. Biz gereken cevabı devletten bekliyoruz. Biz gerekli mercilere, savcılığa olsun, başsavcılığa olsun gerekçeli dilekçeyi verdik. İnşallah biz hiçbir şekilde kendimiz müdahale etmeyeceğiz. Gerekeni devletten bekleyeceğiz. Kimseden de fiili müdahale istemiyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bizim işimiz burada ümmetin malını korumak. Bizim derdimiz burada oda yapılması, oda olması, olmaması vesaire değil. Bir sürü arsaları var. Orada da oda yapabilirler kendilerine. Yani gelip de caminin önünde yapmak bu kışkırtmadır. Başka hiçbir şey değil. Hepinizden Allah razı olsun. Biz gerekeni dediğim gibi devletten bekleyeceğiz. İnşallah devletimiz gereğini yapacak.
Kavga çıktı.